Değerlendirmelerimizi yapalım şimdi. Investas Yatırım Menkul Değerler Danışmanı, Yatırım Danışmanı Eren Kılıç bizlerle birlikte. Eren Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum katılımınız için ayrıca. Evet, hazır gündemimiz aslında yeniyken Powell'ın açıklamalarını ve tabii Fed'in faiz kararını değerlendirerek başlamak isterim. Powell'ın açıklamalarından sizce en dikkat çekici detaylar nelerdi? Trump'ın açıklamalarını da önemsiyoruz tabii, bu hafta içerisinde faizlerin derhal indirilmesi gerektiğini söylemişti. Ancak Powell'dan aslında bu konuda çok net bir yorum gelmedi. Kendi stratejileriyle devam edecekleri dışında. Neler söyleriz?
Aynen dün akşam Fed tarafında faiz kararı açıklandı. Yine sabit bırakıldı. %4,25 ve 4,50 aralığında sabit bırakıldı. Zaten hani beklentilerde sabit bırakılması yönündeydi. Ancak faiz kararından önce Trump'ın yine gündeme düşen ciddi açıklamaları vardı. Hani Fed yöneticilerini göstererek geçtiğimiz hafta içerisinde faiz oranlarını onlardan çok daha iyi bildiğini ve Fed yöneticilerinden daha iyi yönetebileceğini düşündüğünü belirtti. Ve yine Fed faiz kararı öncesinde de derhal faizlerin düşürülmesini talep edeceğine dair açıklamaları da oldu. Tabii Fed kararından sonrasında da Powell'ın açıklamalarında da Trump'la alakalı açıklamalarıyla alakalı da bir yorum yapmadı. Sadece hani soru cevap kısmına geçmeden öncesinde politika faiz oranını ayarlamak için acele etmeye gerek yok diyerek de cevabı verdi aslında. Hani yapılan açıklamada da hani faiz oranının sabit tutulması kararını oy birliğiyle alındığını da belirtti. Son göstergelerin ekonomik faaliyetinde sağlam bir hızla genişlemeye devam ettiğini belirten açıklamalarında da işsizlik oranının da son aylarda düşük bir seviyede istikrar kazandığını ve iş gücü piyasası koşullarının da güçlü kalmaya devam ettiğini de aktardı. Yani açıklamada son olarak da enflasyonun bir miktar yüksek kalmaya devam ettiği kaydedildi. Fed'in para politikası karar metninden önceki açıklamalarda yer alan enflasyonun %2 hedefine doğru ilerleme kaydettiğine ilişkin ifadelerine çıkarıldığı dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Bu sebeple de hani faiz indirimlerine de aslında ara verilmiş olduğunu da belirtebilirim.